Akşama misafirim var. Misafir banyosunu düzenleyip atıştırmalıklar hazırlayacağım. Dünden yaptığım çiğ köfteyi hemen böyle şekillendiriyorum. Şekillendirdikten sonra güzelce tabaklayıp masaya koymaya başlıyorum. Tepsi böreği çok severim. Hemen bir de kıymalı tepsi böreği yapıyorum. Yanına da patates salatası fikrim var. Zaten mutfakta vakit geçirmeyi çok seviyorum. O yüzden keyif alarak hazırladım. Tepsi böreği bu hayattaki en pratik yemek, hem fırında hem ocakta, bence çok kolay. Bitince de çok uğraşmışsın gibi durduğu için bayılıyorum bunu yapmaya. Böyle çok zormuş da saatlerimi almış hani. Bunu yiyen teşekkür etmemeye utanıyor. Şöyle bir soluklanıyorum. Patates salatamı hazırlamaya başlayacağım. Ben sadece soğan ve yeşillik seviyorum. Başka hiçbir şey eklemiyorum. Baharatlarını da koyduk. Şimdi masaya alabilirim. Star parçam böreğim. Böreğim için hazırlığa başlıyorum. Ama şuna bir bakar mısınız? Hemen masaya alıp banyoyu temizlemeye geçiyorum. Bu banyo aslında kullanılmıyor. Yani kullanılıyor da kullanılmıyor. Kirlileri yıkamaya başlayacağım şimdi. Ve deterjanlarımı düzenlemeye geçiyorum. Gözüme en güzel gelecek şekilde hemen buraları bir düzenlemeye başlıyorum. Bu kısma da daha havlu ve misafirlerimin kullanacağı bir şeyler koymak istedim. Kulak temizleme pamuğu, tampon ve siyah nokta bandı. Diş fırçası, tarak ve ped gibi şeyler koydum. Son hali böyle. Yani bilmiyorum, benim gözüme daha çok böyle hitap